Değerli izleyicilerimiz bakın, Almanya'nın Düsseldorf kentinde görev başındayken bir şüpheliye şiddet uygulamak ve eziyet etmekle yargılanan iki polisin davasında karar çıktı. Bu olay şu. Ekim iki bin on yedide otuz sekiz yaşındaki bir kişi gözaltına alınırken kendisine karşı polisler şiddet uyguluyorlar. Kelepçeliyorlar, yere yatırıyorlar. Ona rağmen dövmeye devam ediyorlar adamı. Adam etkisiz hale gelmiş zaten. Ve bunun güvenlik kamerası görüntüleri ortaya çıktı. Olay basına, sosyal medyaya yansıdı. Savcılık bu polislerle ilgili soruşturma başlattı. Kamera görüntüleri açık net bir şekilde adam kelepçeli olmasına rağmen dövmeye devam ediyorlar. İki tane polis, üçüncü polis de var. O da elini arkasına koymuş izliyor. O kelepçeli vatandaşın nasıl dayak yediğini izliyor bu hokkabaz. Sonra bu dayak sırasında yerde yatan Nicholas P adlı kişinin burnu iki yerinden kırılıyor. Bu polislerden bir tanesi şunu söylüyor. Diyor ki adam çok agresif davrandı. Görevimi yapmayı engelledi ve bana vurmaya çalıştı diyor. Adam kelepçeli yerde yatıyor, bana vurmaya çalıştı diyor hokkabaz. Bak devam ediyor. Diğer polis de şunu söylüyor. Bana tekme attı ve bize direndi. Bununla ilgili dayak yiyen kişi de şunu söylüyor. Beni dövdüklerinde öleceğimi düşündüm. Direnemedim bile diyor. Beni kelepçelediler diyor. Hakim, davaya bakan hakim dosyada delil olarak yer alan Düsseldorf şehir merkezinde meydana gelen şiddet olayının güvenlik kamerası görüntülerini mahkemede izletti. Görüntülerde yerde yatan şüpheli hiçbir direniş göstermiyor. İki polis memurunun kendisini acımasızca dövdüğü açık bir şekilde izleniyor. Görüntülerin izlenmesinden sonra savcı, ben burada bir direniş ve karşı koyma görmüyorum. Sadece polisin yerde yatan bir kişinin kafasına vurduğunu görüyorum diyor. Sanıkların avukatı ise görüntülerin izlenmesinden sonra müvekkillerini savunacak durumda olmadığını söyledi. İki sanığı suçlu bulan hakim polislerden birine altı ay, birine de dokuz ay hapis cezası verdi. altı ay ve dokuz ay. İki polisin cezaları ertelendi. Cezaevine girmiyorlar. Her iki polis memuru da polis yasalarına göre bir yıldan daha az hapis cezası aldıkları için meslekten men edilmediler. Şimdi adamı yere yatırıyorlar, dövüyorlar, kelepçeliyorlar, ağzını burnunu iki yerden kırıyorlar.
Birine altı ay, birine dokuz ay ceza. Sonra bu adamlar polisliğe halen devam ediyorlar. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Adamın burnu iki yerinden kırıldı, psikolojisi bozuldu. Adamı ağzını burnunu kırıp sokağa attılar. Hiçbir şey yok. Bu adamlar gezecekler şimdi kardeşim. Polislik yapmaya devam edecekler. Siz olsanız ne yaparsınız? O dayak yiyen, burnu iki yerinden kırılan insanın yerinde olsanız ne dersiniz? Merak ediyorum. Lütfen videonun altına yazın. Ne yaparsınız? Kardeşim bunun adı polis terörü. Bak polis şiddeti falan değil. Bunun adı polis terörü. Kelepçelemişin adamı. Adam yerde yatıyor. Adamın niye burnunu kırıyorsun kardeşim? Ya bir suçu varsa zaten götüreceksin. Mahkeme kararını verecek. Sen hakim değilsin, savcı değilsin. Bu adamı yargılayamazsın, dövemezsin, dokunamazsın. Bir suçu ne olursa olsun bak suçun bir önemi yok. Sonuca bak, altı ay dokuz ay mesleğe devam. Cezaevine de girmeyecekler. Aynı şeyi o yerde yatan vatandaş yapsaydı, mesela polisin burnunu iki yerden kırsaydı. Mahkeme ne yapardı biliyor musunuz? En az beş yıl ceza verirdi. En az. Ülkeden sınır dışı ederdi eğer yabancıysa zaten Allah'ın emri. Adamın burnunu kırıyorlar. İki tane polis vuruyor, yumrukluyor. Bir tanesi de elini arkasına atmış, izliyor hokkabaz. Hani insan hakları? O dayak yiyen adamın hakkı nerede? O polisler şimdi sokaklarda cirit atıyorlar. Düsseldorf'ta oluyor bu olay. Bunun adı polis terörü. Kelepçelemişsin ya. Bitmiş. Ne yapacak adam sana? Tutacaksın parmağınla götüreceksin adamı. Hani adalet? Hani insan hakları? Hani demokrasi? Bu vatandaşın hakkı nerede? Polisin hakkı var diyorlar değil mi? Dokunursan ceza alıyorsun. Hani bu insanın hakkı nerede? Adamın burnunu kırmışlar kelepçeliyken. Her şey değerli izleyicilerimiz sözde, icraat yok. Adamlar görevlerine devam edecekler. Bakın Berlin'de Emniyet Teşkilatı çalıntı telefonların internet üzerinden satıldığı yönünde bir ihbar alıyor. Ve internetten bu kişiyle temasa geçiyorlar. Bir metro istasyonunda bu telefon satıcısıyla buluşuyorlar. Polisler apar topar bu adamı alıyorlar. Yapılan kimlik tespitinde telefon hırsızlığı yapıp bunu satan kişinin bir polis olduğu ortaya çıkıyor. Polis çalıntı telefon satıyor, telefon çalıyor. Bakalım detaylar neler.
Elinde Bavyera'dan çalınmış telefonla buluşma yerine gelen şüpheli sivil polisler tarafından kıskıvrak, kıskıvrak yakalandı. Yapılan kimlik incelemesinde şüphelinin Kreuzberg semtinde görevli otuz yaşındaki bir polis memuru olduğu anlaşıldı. Şüphelinin uzun süreden beri iş görmez raporu alarak işe gitmediği belirtildi. Hırsızlıkla ilgili soruşturmayı genişleten polis, şüpheli meslektaşlarının daha önce de birçok hırsızlık olayına karıştığını, bir kere de otomobil hırsızlığı olayını gerçekleştirdiğini açıkladı. Şüpheli polise karşı hırsızlık, gasp ve dolandırıcılık suçlamasıyla soruşturma açıldı. Hırsız polisin Bavyera'da internette küçük ilanlar veren kişilerle temasa geçip onları soyduğu belirtildi. Tren biletini bedavaya getirmek için de Bavyera'ya üniforması sırtında yolculuk yaptığı belirlenen polisin suç ortağı da bir kişi yakalandı. Al sana Alman polisinden kötü bir örnek. Hepsi böyle demiyoruz. Çürük elmalar var. Bakar mısınız ya, polis internete telefonu satmak için ilan verenlerle temasa geçiyor. Onların bu telefonlarını alıyor, soyuyor. Sonra da geliyor bunu internet üzerinden satıyor. Kim yapıyor bunu? Polis yapıyor. Polis bunu yapıyorsa o suçlular neler yapıyordur kim bilir değerli izleyicilerimiz. Akıl alır gibi değil. Almanya'nın Commerzbank değerli izleyicilerimiz on bin çalışanı işten çıkartacak. Almanya'nın ikinci büyük bankası Commerzbank yeniden yapılanma kapsamında stratejisini yenileyerek on bin kişiyi işten çıkartmayı planlıyor. Şimdi işten çıkarmanın adı da yeniden yapılanma oldu. Adamları kapının önüne koy, yapılan. Almanya'da ikinci banka yapıyorsa bunu, diğer ufak şirketlerde insanlar çıkartıldığında, işten kovulduğunda hiç şaşırmamak gerekiyor. on bin kişi sanki para yok. Kar daha fazla düşmesin diye, yani kardan kaybediyorlar şu anda. Zarar falan yok. Bankaların hiçbir zararı falan yok. Karları düşüyor şu anda. Ona rağmen insanları işten çıkartıyorlar. Commerzbank'ın yeni üst düzey yöneticisi Manfred Knopf'un bankanın stratejisinin yenilenmesinin bir parçası olarak on bin kişi işten çıkarmayı ve yüzlerce şubeyi de kapatmayı planladıklarını açıkladı. Alman devletinin de hissedarı olduğu bankada işten çıkarmalar ve bazı şubeleri kapatma dahil yeniden yapılanma uzun süredir gündemde yer alırken bankanın eski bir üst yöneticisi Martin Zucker Temmuz iki bin yirmide aniden istifa etmişti. İşten çıkarmalar ve şube kapatma istifası bazı yatırımcıların eleştirilerine de neden olmuştu. Bu bankanın kırk sekiz bin çalışanı ve sekiz yüz şubesi bulunuyor. Bunun anlamı şu, yüzde yirminin üzerinde çalışanını Commerzbank işten çıkartacak.